Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sıfır hesapla nasıl kasılır o size onu öğreteceğim. Hemen hadi başlayalım. İlk önce evinize girin. Ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Ben bu arada bir tane yaptım yanlışlıkla, onu da göstereceğim. Evinize girip şöyle buraya beş görevinizi alıyorsunuz, tamam mı? Şöyle şu şunu bir iki üç dört beş. Bakın göreviniz oluyor. Pardon ya. Şunu al topla. O bedava on beş. Aslında arkadaşlar bu arada yeni açanlar için de size bedavadan yüz elmas yüz elmas ve on iki bin altın veriyor. Sıra okula gideceğiz. Sıfır hesapta nasıl para kasılır onu öğretiyorum. Kanalıma videomu hoş geldiniz. Yeniden abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Kaça takip yine bu kanal bu, bu hesaptan da oynayacağım. Bu hesabın şifresini gösteriyorum. Kaç iki dakika video durduruyor. Arkadaşlar açtım, bakın bu hesapta da numaram böyle. Okula geldik, tamam mı arkadaşlar? Okulda şöyle bir gidin. Çıkın. İşte ödülünüz cep cep ve cukka. Arkadaşlar bir de hediye kutularını kutularını da alın. Hediye kutularını, hediye kutularını da gösteriyorum size. Topla. Bakın arkadaşlar böyle seviye atlayacaksınız. Sonra arkadaşlar gidin. Şuraya girin. Şuraya girdikten sonra size para verecek. Ben oraya girdim, parayı aldım yanlışlıkla. Video çek çekeceğimi unuttum. Bu hesaptan hocam arkadaşlar. Diğer hesabın olduğu diye sorarsınız. O hesabı kullanmayı pek düşünmüyorum. Hesabı artık sevmiyorum. Ben sizinle birlikte gelişmek istediğimiz için buraya gelin, size gelecek. Sonra e, sonra buradan çıkacaksınız. Sonra arkadaşlar saatinizde görev olacak. Onu görev yaptığınız için size dört bin beş yüz altın verecek. Sonra size bir tane de böyle kutu verecek. Sonra bunu açın. Size kedi ya da köpek verecek. Bana köpek verdi. Sonra seviye atlayacaksınız arkadaşlar.
Bunu aldıktan sonra yine size mobilya parçası veriyor diye seviye atlayacaksınız. Bir yıldız. Sonra buraya girin arkadaşlar. Buradaki görevleri yapın. Bütün bak bir sandıkta olsun giyinmeye çalışın. Bunu yapmayın. Gelin gidin bir tane günlük görev yapın. Buraya da girin. Buradan da ödüllerinizi alıyor. Çanta veriyor. Şimdi burada ne, yap ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz değil mi? Bunu göster sonra. Gidin kutuları toplayın. Ben kutuları yerini biliyorum ezbere. Biraz hızlı hızlı yapayım size göstereyim. Burada var bir tane. Ya, oh, yetişemiyorum. Hiç uğraşım, uğraşım. Halim yok, hiçbir şeyim yok zaten. Sıfır hesap açtığım için. Peki ödüllerimi de alayım. Bunlar da var arkadaşlar, buradan da iyi, iyi para veriyor size. Benim bu amacım sıfırdan gelişmek sizinle birlikte. Sonra arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Böyle gidin. Saatteki ödülleri de alın ha. Çünkü saatte bir tane görev bakın. Şimdi ne atlıyorum? Seviye atlıyorum. Bakın. Dedim ben size. Onlara e, altın yüz adım yürüme şeyi aldım herhalde. Bakın. Ezbere biliyorum artık oyunu arkadaşlar. Yani çok oynadım. Günlük görev tamamladan da bir tane daha var. Oley. Üç ödül alıyorum. Bir kutuyu da alayım. Tabii bebek olmamız lazım. Ben bebek olmadan alamam bu videoyu. Siz bu kutuyu alın arkadaşlar. Ben al almama gerek yok. Dur ona şöyle al yap, çözüm bulabilirim. Evet, illa bebek olmayı almak zorundayız. Siz arkadaşlar onunla düzgün para vermiyor. Ama siz bebek olup alabilirsiniz. Hoppa. Hızlı olayım birazcık. Hoppa. Üç elmasımız cepte cepte cukka. Sonra arkadaşlar şurada var. Onu da gireyim. Arkadaşlar kumandaları almak istiyorsanız alın. Şuranın içinde var bir tane, tamam mı arkadaşlar?
Admin kostümü olunca böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle gireyim içeri. Burada bir tane kutu var. Bunu da alayım. Bilmiyorum, sen susadın mı? Arkadaşlar ben de şimdi bununla uğraşmayacağım. Köpeğe su vermekle. Ama gerçek hayatta olmadığı için gerçek hayatta olsam veririm tabii. Burada kutu var. Buradan girilmiyor tamam mı? Buraya gelin. Burası son olsa da gelin. Aa, en gıcık olduğum şey bu işte. Bu kutuyu, bu kutuyu almak o kadar zor ki. Yani ben bir evden robota döneyim. Şuradan bayağı bir alacağım. üç dört tane alacağım. dört tane alsam yeter değil mi arkadaşlar? Bence de yeter. dört, dört tane güzel. Bunu alayım. Arkadaşlar toplam iki yüz T L iki yüz altın ödedim. Ona. Arkadaşlar öyle yaptıktan sonra atlayacaksınız. Şöyle şuraya. Hoppa. Paramız cep daha. Hemen hiç vakit kaybetmeden oraya gidin. Bayağı para veriyor gördüğünüz gibi. iki yüz altın, iki yüz altın verdim, bakın bin altın aldım. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Kara gidiyorsunuz. Şunu sen süresi dolmadan şuraya çıkayım. Arkadaşlar içeriklerimi beğeniyorsanız yani kanalıma abone olun. İçeriklerimi beğeniyorsanız. Şimdi daha bunun üstüne nasıl çıkacağız? Araç kiralamamız lazım. Evet. Arkadaşlar unuttum ya şunun yerini. Şu yukarıda bir tane var. Abi bunu, ben bunu kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum? Buna çıkarız bakayım. Evet çıkarım ben bununla. Bunu kullanın arkadaşlar bir dakika. Benim gibi onu almayın. Bedava. Dur şunu şunu çıksanız yeter. Gir. Bakın burada. Üç elmasımız. Elmas daha değerli bu arada. Ne uğraşıyorum ki? Şöyle gitsem.
Şunun üstüne çıkmam lazım. Abi niye böyle oluyor lan? Bir bug yapmışlar, tamam mı? P K X'te. Ay. Şimdi bunun üstüne nasıl çıkacağız değil mi? Şu an olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ya niye hiçbir şey istediğim hiçbir şey olmuş. Şunun üstünde de var arkadaşlar. Ha. Bakın böyle. Buraya çıkacaksınız. Sonra size bu bayağı bir yukarı fırlatacak. Sonra hayır. Bize çözüm bitmez. Buraya gidin. Burada şöyle olun. Şuraya bir gelin arkadaşlar. Hop. Yetişir mi? Arkadaşlar bu sefer yapacağım ya. Çok. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum oraya. Ya da boş verin, sizin de yapayım. Hemen çıkıp geliyorum. Arkadaşlar çıkamadım oraya. Şimdi kız iksirini alacağım. Bir şey deneyeceğim. Gel lan buraya. Kız iksiriyle bir bug deneyeceğim. Onu yapacağım. Ama bug demeyelim de. Daha yani yani ona çıkabilirsiniz. Bedava mı? Bedava. Valla bedava. Toplayabildiğim kadar toplayayım. Çantamda olsun bu ya. İyi işe yarıyor bazen. Hı. Sonra bakın görüyor musunuz mu? Bunu da çok iyi işini daha iyi yapar. Buradan alın arkadaşlar. Buraya geçip hemen geliyorum. Bak arkadaşlar geldim hemen. Bakın şimdiki yaptığım şey. Böyle hızlı çıkıyorsunuz. Şimdi hızlı olduğumuz için yetişebileceğiz bak. Bakın yetiştik. Sonra alın buradaki kutuyu, istediğiniz gibi keyfinize takılın. Baba gördünüz mü? Ben böyle böyle yapıyorum. Aşağı şaka habibi. Devam edeceğiz. Annem arıyor. Annem diyorum ya. Arkadaşım arıyor. Onunla iki dakika bir mesaj yazdı. Kendi telefonum, kendi telefonum e, beni e, beni ara demişti. Unuttum arkadaşlar. Şimdi onu iki dakika arayıp geliyorum. Arkadaşlar bir sonraki de şurada görüşüp geldim. Boş boş konuşuyor zaten. Neyse boş verin. Hemen videomu bakalım. Şurada arkadaşlar. Diğer kutumuz yani o videoyu izlemeyenler için bir daha gösteriyorum.
Mesaj yazma artık ya. Yine yazdı. Siz, siz sesi duymuyorsunuz ama yazıyor. Bir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yetişmiyor şaka mı? Hop. Hiç uğraşmayacağım. Zaten çantamda aldım bayağı. Aç şunu. Hoppa. Elmas. Hayır, bunun böyle gözüktüğüne bakmayın. Ben bayağı topladım zaten. Size gördüğünüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuların yerlerini gösterdim. Ve bunda da var. Arkadaşlar burada kesinlikle admin gösterdi. Başkalarını ben çalmıyorum. Yani ben kimler paylaşıyor bile bilmiyorum. Özgüç T V izliyorum. Özgüç T V zaten daha paylaşmadı bile. Nerede? Var. Hop. Başla. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Şuraya arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Hoppa. Lan. Nerede? Karıştırdım birey. Acaba nereyle karıştırdım? Arkadaşlar yok, karıştırdım. Hangi açtı ya? Şurada nere bura? Arkadaşlar nerede bulamıyorum ya. Değiştirdiler mi acaba kutu yerini? Arkadaşlar biliyor musun? Ben ondan bir çıkacağım ya. Yanlış hesaplamışım. Arkadaşlar beni buraya attı ya. Bu orada da değildi ki beni buraya atıyor. Şuraya. Lan neye gidiyorsun?
La bu benim. Gel bakalım, gel gel, koş koş koş. Nereye gideceğim? Aşağı gideceğim. Allah Allah. Ne oldu sana böyle? Ne? Kayıt ama abone olun. Like at. Bu video çok heyecanlı geçecek. Hmm. Aa, yanlışlıkla çıktım. Hayır olamaz. Arkadaşlar ben gidip gelip geliyorum. Arkadaşlar girdim. Şimdi bekliyoruz ya. Arkadaşlar ben girince geleceğim. Arkadaşlar de Arkadaşlar demin bug olmuş. Hemen oyundan çıkıp geri girdim. Saniye yazmıyordu, o yüzden oyuna giremiyordum. Hmm, şöyle şöyle. Arkadaşlar yorumları, yorumları e, yazın, benimle oynamak isteyenleri yorumlara kalp atıyorum arkadaşlar. Bakın isterseniz benim içinde kalp var. İnanmıyorsanız gelin şimdi bakın. Hop başla. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir, sıfır, başla. Bakın hop bura gördüğünüz gibi. Oynayalım biraz arkadaşlar. Bu oyunu ben para demin çok iyi para verdi. Şimdi e, devam. Acaba kaç para verdi onu merak ediyorum. O yüzden yaptım acaba. Ne yapayım? Bakalım nasıl toplamış ya. Benim arkamdan geçen var ya, o toplamış. Kanks beni niye almadınız ya? Heh. On üç lira topladım.
Şurada var bir tane. Hepsini toplamadık mı biz? Son, son bir. Toplayın bu bunu bunu nerede? Ah şurada, onu da ben alacağım. Vallahi billahi ben alacağım. Aldım. Şurada da var bir tane. Aa, Allah Allah topla. Öldü baba ölelim eyvallah. Sövde baba sövelim eyvallah. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Şunu var mı? Çıkıyor. Çıktım sonunda. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şunu da alalım bir. Sıfır hesapta nasıl para kasılır? Onu öğrettim. Ve kutularını gösterdim. Hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay.